Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün güveç yapacağım. Bunun için önce malzemelerimi söyleyeyim. 1 kilo kadar et. Ben kemiksiz kullandım. Kemikli belki daha güzel olur ama bizimkiler bunu istedi. Patlıcan 4 tane büyük tuzlu suda beklettim. 4 tane domates, 3 tane biber, bol sarımsak, sosu için pul biber, yağ, su ve salçalı su. Hamurumuz var. Biraz güvecimizin etrafını kapatıp bunu ben bahçede ateşte yapacağım. Onu da göreceksiniz. O yüzden altına yağları serdim. Yağlı etleri. Ondan sonra patlıcanlarımı koyuyorum. Bol domatesli, biberli. Bahçede ateşte hamurla etrafını kapataraktan pişireceğim. İner bu. Arkadaşlar sulanacak daha tabii ki de. Ateşte lezzetli olacağını düşünüyorum ki yapmışız yani, sürekli de yaparım. Bugün de hava güzel olunca bahçede ateşi yaktım. Koyacağım ağır ağır közün üstünde ateş bittikten sonra. Önce biraz salçalı. Bu da ev salçası domates. Yavaş yavaş emsin. Evet arkadaşlar, şimdi kapağını kapatacağım. Arkadaşlar hamurumu yaptım. Böyle hamurla kapatıp ateşte, kendi sıcağında, kendi buharında, közde ağır ağır pişecek Allah'ın izniyle. Biz de afiyetle yiyeceğiz. Ama harika oluyor. Ağır ağır pişiyor hem de kendi Lezzetinde. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar biz ateşimizi yaktık, güvecimizi koyduk üstüne. Kaynamasını bekliyoruz. Güvecimiz pişti. Yukarıya aldım. Şimdi açacağım. Bakalım. Kurumuş. Böyle arkadaşlar. Şöyle. Böyle arkadaşlar etimiz de gördüğünüz gibi ateşte, kısık ateşte pişti. Çok güzel pişmiş. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.